Bebek istiyor musun?
Bebek istiyor musun?
Oynuyor mu bebekle?
Oynuyor.
Bir gül bakalım, bir gül ya.
Korkma kızım, korkma.
O zaman siz ne zaman şikayet ettiniz? Dün mü?
Biz pazartesi günü gittik.
Biliyor musun?
Köpek akşam ben eve gittiğimde köpek kapıda havlıyordu ama orada havlıyordu. Başka bir yerde havlıyordu bilmiyorum yani. Köpek orada yani.
Hani çıkmadı sesi?
Kanaat etmiş.
Şimdi bir yıkasak şunu. Şu saçlarını yıkayalım, tarayalım. Olur mu? Bilmiyorum ama Perşembe günü bizim acil servise köpek ısırığı şikayetiyle geldi Duygu. Geldiği zaman genel durumu çok kötüydü. Çok ciddi kan kaybı vardı. Bilinci bulanıktı ve vücudunun değişik yerlerinde çok ciddi ısırıklar vardı. Bizim annesinden ve babasından aldığımız bilgiye göre köyde oynarken bahçede bulunan bir köpeğin saldırısına uğramış, kaçmaya çalışmış ama kaçamamış ve biz hemen ameliyathaneye aldık ve ameliyathanede gördük ki akciğerinde, karın zarında yırtıklar var ve vücudunun 4 ayrı yerinde çok derin ısırıkları vardı. Onun dışında da 20'den fazla yerde ısırık, köpek ısırığı vardı. Bunların hepsini temizledik, hepsini diktik. Tabii tetanoz aşıları yapıldı, kuduz serumları yapıldı. Tabii çok dikkat etmek lazım. Bu köpekler başıboş köpekler olabilir ya da bazı saldırgan köpekler var. Bu köpeğin cinsini tam olarak bilmiyorum. Pitbull olduğu söyleniyor ama böyle saldırgan köpeklerin özellikle çocukların olduğu yerlerde kesinlikle bulundurulmaması lazım. Çünkü çocuklar korumasızlar. Büyük insan bir şekilde kaçar, kendini korumaya çalışır ama ufak çocukların kendini koruma şansı yok. Allah korusun. Yani ben tabii Duygu'nun bu işten ucuz kurtulduğunu düşünüyorum.
Biz çaylıktayken çocuk evde tek kaldığı için çocuğu köpek parçalıyor evde.
Evin içine mi girdi?
Evin içine giriyor köpek yani. Oturma odasında çocuğu parçalıyor. Biz gördüğümüzde sadece çocuğun gözleri bakıyordu.
Peki nasıl fark ettiniz?
Yani fark etmedik. Bunun yanında bir tane kız kardeşim vardı. O duruyordu yani. Ne olduysa 5 dakika içinde oldu zaten. Yaşamaz diye yani askene yani şey etmiştik ama Allah gene ona bir güç kuvvet verdi. Allah onu bize bağışladı. Yani başka bir şey söylemeye bir gerek yok ama ben maddi ve manevi her koşulda davacıyım. Davamdan da hayatta vazgeçmem.